Mukadderat evladım. Hiçbirimiz böyle olmasını istemezdik. Sonuçta sizin babanız.
Allah herkese ölümünde hayırlısını nasip etsin.
Defnem.
Ömer geldi.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Benim babam öldü Ömer. Ne kadar kötülük yapsa da o benim babam.
Tamam, tamam, tamam. Çok zor, çok. Çok zor biliyorum. Çok zor. Biliyorum.
Abi! Abi! Abi bak ben sana ne aldım. Uçakta yersin.
Uçak. Kerem oğlum senin uçağın kaçtaydı?
Teşekkür ederim abicim. Peki ben bunu uçakta değil de burada yesem olur mu?
Olur. O zaman bunu da uçakta yersin.
Şöyle yapalım. Bu da sende kalsın. Sen ye tamam. Ben bir yere gitmiyorum. Vazgeçtim.
Oğlum gerçekten mi?
Evet anne. Burada kalacağım.
Yaşasın! O zaman belki babam da Adana'dan geri gelir ve kimse bir daha hiçbir yere gitmez.
E hadi bakalım. Süt vakti gel Seyit Ali mutfağa. Hadi gidelim.
İçimde ne olduğunu bilmediğim kocaman bir boşluk var anne.
Bu iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ama beni burada tutuyor, gitme diyor. Babama karşı ne hissettiğimi de bilmiyorum. Ama acı değil, acımak değil. Belki öfke ama özlem, pişmanlık, vicdan azabı bunlar değil. Sadece bir boşluk. O yüzden bir yere gitmiyorum, burada kalacağım.